Merhabalar arkadaşlar. Yani arım balım. Bugün özel video çekiyorum. Benim buradaki florayı göstermek için. Özellikle köyden gelen doğallık arkadaş için. Benim burada işte böyle evden çıktık. Şimdi gidip pasta alacağız. Kahve yaptık. Oturup bir yerde de kahve içeriz. Şunu göstermek istedim. Bakın arılar burada vızır vızır. Çiçek açmış. Yani burada flora yani böyle her yerde çiçek açıyor. Bak şu büyük binanın önüne şöyle ağaçlar ekmişler, çiçekler falan. Bak karşıda da pembe açmış ağaç var. Şu karşımda da beyaz açmış çiçekler var. Çalı böyle. Ya dediğim gibi işte belediye baya çok şeyler ekiyor. Burası belediye bakıyor. Sol tarafa da ev sahipleri bakıyor. Herkesin bahçelerinin önünde ağaçlar var, çiçekler var. Evet arkadaşlar görüyorsunuz arkada duvarın arkasında sarı sarı çiçek açmış bitkiler var. Şu önde beyaz açmış ağaç var. Şöyle. Şu önde de bakın sarı, pembe, beyaz. Evet arkadaşlar bu benim sokağın arka tarafı. Yani benim oraya çok yakın. Şöyle bakın bahçelerde, şu evin bahçesine bakın. Her yerde açılan çiçekler, ağaçlar. Bak şurada belediyenin çiçek açmış kırmızı kırmızı. Böyle bakın bahçelerin hepsi yeşil. Yani herkes ağaç dikmiş, çiçek dikmiş, çim, yeşilliği seviyorlar Almanlar. Evet şu önde giden de benim eşim Zeynep. Evet dün bana sokan arının adı. <laughs> Şurada bak sarı açmış. Şurada bak ne güzel beyaz beyaz açmış. Ya. Bak şu evin önündeki ne güzel pembe açmış. Ya, o çok güzel. İlkbahar gelmiş işte. Bak. Böyle buradaki sokaklar, evlerin bahçeleri böyle bak her yerde sarı. Ya. Bakın orada kırmızı açmış. Aşağıda. Ya. Şurada beyaz açmış. Baya çok güzel. Oo, harika. Burada sarı. İçte de var çok. Şurada yine beyaz. Ya. Tamam, şimdi yokuş aşağı dikkatli olmam lazım. Bisikletle düşmeyeyim. Kamerayı bisikletle kullanmıyorum aslında da. Evet, devam çekişi.
Dediğim gibi burada nektar akımı şimdi ilkbahar başladı mı başlıyor. Benim burada 7. aya kadar, bak şuraya bakın bir. Görüyor musunuz? Hep çiçek. Ne güzel değil mi? Şu bahçeye bakın, bak ne güzel. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi hobi bahçelere geldik. Böyle hobi bahçeler var. Ekiyorlar, biçiyorlar. Bak çiçekler açmış. Burada çiçek, süs çiçekler koymuşlar. Şöyle burada çalı. Şöyle karşıda sarı sarı açmış çiçekler var. Arkada da sarı sarı. Evet. Böyle. Hallo. Ya. <clears throat> Bu hobi bahçeler aslında Almanya'yı kurtardı. Biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya açlıktan ölüyordu yani. Hiçbir şeyleri yoktu. Hiçbir şeysi yoktu. Zaten burada genelde çevredeki ülkeler, Fransa olsun, Belçika olsun, bunlara zaten diyorlar bunlar patatesçiler. Yani patates yemişler hep. Yani Almanları kurtaran patates olmuş. Bir de lahana. Lahana kaynattı mı, konserve yaptığın zaman bozulmuyor, çürümüyor. Ya da turşusunu falan yaptığın zaman lahananın bir de patatesin baya çok kalorini var. Bu bahçeler de işte 2. Dünya Savaşı'nda her aileye bir tane vermişler. Kendileri eksinler diye, kendilerine gıda çıkarsınlar diye. Öyle kalmış. Şimdi hobi bahçeleri olmuş bunlar. Ve dernekleşmişler yani dernek. Burada arı her hobi bahçe isterse 5 tane arı kovanı koyabilir. Ve bir sürü de çok da arıcılar var burada. Benim de imkanım vardı. Hem de şuraya kovanlarımı koyabilirdim. Bu derneğin alanı. Kimseye vermemişler. Meyve ağaçları falan var. Ben almadım çünkü burada çok arı olduğu için, çok kovan olduğu için hastalık çabuk yayılır diye. Onun için gerek görmedim. Ya işte böyle. Bakın şuralarda da çiçekler açmış. Biraz yaklaşayım. Papatya gibi ama papatya değil tabii bunlar. O kamerayı çekmiyor. Aa, şurada böyle beyaz. Şurada da pembe falan var.
Evet. Evet, bisiklet turunda bir mola verelim dedik. Kahve, pasta yiyeceğiz. Şu arkadan gördüğünüz ne ya? Börük mü diyorsunuz ne mi? Bunlar da açar. Yani flora iyi burada. Onu söylemek istedim. Şu pastamı da göstereyim. Bakın. Oo, ne güzel kalorin bombası. Ama tabii bisiklet sürdüğümüz için kalorini de yakıyoruz. Arkadaşlar burada bir leva var. Şu tarlaların orada. Şöyle çekeyim. Burası tarlalar. Etrafı. Şöyle. Bak benim kaldığım köy tam karşıda. Şöyle tarlalar. Bu levanın anlamı yani arıya, yani böceğe alan vermek. Yani adamlar şöyle tarlanın etrafında şöyle 2 metre mesafe bırakıyorlar. 2 metre, bak şuradan şuraya 2 metre mesafe bırakıyorlar. Bu mesafenin içerisine çiçekleri ekiyorlar. Yani şimdi açmamış ama daha açar bunlar. Ve bütün tarla boyunca görüyorsunuz bak. Bütün tarla boyunca hep meyve ağaçları ekili. Yani bunu destekleyen de şeker fabrikası, şeker pancarı yapan çiftçi bu şeker firmasıyla beraber çalışıyor. Südzucker. Evet. Yani. Ve tabii bunu bizim eyalet Hessen'de kalıyorum ben. Milyonlarca euro ayırıyor bu böcekler için. Bilmiyorum kaç milyon da ama baya çok bütçe ayırıyorlar. Böyle şeyleri desteklemek için, yani böyle çiftçiyi desteklemek için, çiçek açmak, yapmak için, başka yerlere çiçekler açmak. Bak bilmiyorum siz görüyor musunuz? Her yerde ağaçlarda çiçekler var. Bir yaklaşın bak, görüyor musunuz? Ya. Hava da rüzgarlı, inşallah sesim geliyordur size. Evet arkadaşlar, burada böyle minyatür tarla yapmışlar. Gelenler, bisiklet turu yapanlar görsünler diye. Burası buğday olması lazım. 10. ayın ikisinde ekmişler. Böyle. Şurada daha bir şey çıkmamış. Buraya raps ekmişler. Raps böyle sarı sarı çiçek çıkarıyorlar. Ondan sıvı yağ yapabiliyorlar. Ondan sonra bir de benzin, biyo benzin yapıyorlar. Burası da yani Gerste, arpa olması lazım. Gerste, arpa. Ya böyle işte. Karşıda da var. Karşıya geçelim bir. Böyle minyatür tarla ekip insanlara gösteriyorlar. Bak bunun bir şeyi başka, tarlanın şeyi. Bu neymiş?
Cerebist Aussaat 3. ayın 11'inde 2021'de ekmişler. Şuraya da kuşkonma ekmişler. Spargel. Böyle beyaz çubuk gibi bir şey. Almanlar çok seviyorlar bunu yemesini. Ben hiç sevmiyorum. <clears throat> Şöyle. Bakın. Karşıyı görüyor musunuz? Ne kadar çiçek açmış ağaçlar. Ya. Burası böyle işte. Floramız. Köyden gelen doğacı. Şöyle. Evet, şöyle yamaçlara da çiçekler, küçük küçük çiçekler açmış bile. Şunlar, arılar bayağı geliyor bunlara. Ya. Yakından çekeyim. Böyle. Evet arkadaşlar, burası bir gölet. Özel kurbağalar için. Yani burada çok nadir olan bir kurbağa var. O kurbağanı korumak için böyle etrafını çevirmişler. Kurbağalar gelip burada gölette çiftleşiyorlar. Karşıda gördüğünüz kanal, o yuvarlak bir tane kanal var karşıda. Bakın bir yaklaştırabilirsem. Evet. O kanaldan kurbağalar karşıdaki gölete gidiyor. Yani böyle 3 tane gölet peş peşe var. Yani koruma altına almışlar. Kimse gelip de göletten kurbağalar çıkarmasınlar diye, almasınlar diye. Böyle işte. Arkadaşlar burası da doğa koruma bölgesi. Yani bu levhayı gördüğünüz zaman şöyle üçgen içerisinde yeşil bir tane kuş var. Yani kartal. Naturschutzgebiet, doğa koruma. Burada da kuralları yazıyor. Yani yoldan dışarı çıkmayacaksın. Bitkilere basmayacaksın. Burada kuşlar için, böcek möcekler için, çiçek, bitkiler için falan koruma bölgesi. Buraya zaten özel arabayla girmek yasak. Sadece belediyenin ya da çiftçinin gireceği bir yer. Şöyle içerisinde çok bir sürü ağaçlar var. Ya doğa koruma bölgesi yani. Hiç şöyle ormanlık gibi. Bakayım bir. Ya. Evet. Böyle işte. Şu aşağıdan bir tane küçük bir dere geçiyor. Şöyle şuradan böyle geçiyor dere. Doğa koruma bölgeleri. Böyle doğa koruma bölgeleri çok var. Baya çok var. Evet. Devam burada. Doğa koruma bölgesi. Yukarıda bir şahin geziyor. Ya da tavşan bir şey yakalıyor işte. Böyle.
Şöyle. Ha bak orada da bir tane şey var, şahin var. Yukarıda. Yani şahin mi, atmaca mı? Yani her türlü burada şeyler oluyor. Şurada da bir tane avcı yüksek koltuğu var. Onlar yukarıda oturuyorlar avcılar. Avcılar için de özel bir video yapıp anlatırım size. Buradaki avcılar biraz farklı. Evet, bugün hava güzel. 18 derece. Yarın da 20'ye çıkacakmış. Böyle işte. Tarlalar. Bakalım bir buraya ilk defa geliyorum. Rhein Nehir'in kenarı. Ya. Ha. Çiçekler açmış. Oho. Çok güzel. Şöyle. Bakalım bir. Evet. Şöyle. Evet. Evet. Rhein Nehir'in kenarındayız. Şuradan at gidemez. Ama yürüyerek patika yolu var böyle Rhein'in kenarından. Bu Rhein böyle Hollanda'ya kadar etrafına bisiklet yolu yapmışlar. Yani Rhein'in çıktığı yerden ta Hollanda'ya, Rhein'in denize girmesine kadar hep bisiklet yolu var. Komple. Burada bir tane yük gemisi geliyor karşıda. Evet. Evet arkadaşlar, bakın burada doğa koruma bölgenin haritası var. Ve doğada ne şu ördek var. Taubenhaucher. Krikten, Nachtigall, bülbül bu. Şöyle görünüyor flora. Kelebekler, çiçekler. Ya doğanın için burada bilgi edinmek için okuyabilirsiniz. Bakın şu haritada benim kaldığım yer şurada kalıyorum. Evim falan burada. Arılarım da şuralarda. Yani çok güzel yerde. Arılar için çok süper bir yer. Başka yerde de var. Şurada da arılar var. Bir de şu taraflarda devamında. Şu yanındaki çiçeğe bakın bir, ne güzel açmış. Ne güzel çiçek bakın. Ya.
<sighs> Evet. Bayağı yoruldum. Yollar düz değil. Dikkat etmem lazım. Ama buralarda size göstermeden olmazdı. Şurada gölet var böyle. Göl. Gölün etrafında yürümek için aslında yol var. Ben de bisikletle üzerinden gidiyorum. Ama sorun değil. Şöyle mola vermek için bakın şuraya şey koymuşlar. Her böyle koydukları banka şey de koyuyorlar. Çöp de yanında var. Yani etraflara baktığın zaman bir yerde çöp falan bir şey yok. Ne naylon torbası, ne pet şişeleri, hiçbir şey yok. Yani burada doğaya çok saygınlar. Şu ağacın güzelliğine bakın. Ne güzel bakın. Ya böyle işte. Sizlere daha çok videolar çekmem lazım, çekerim de. Bakın bir vakit olarak bir de video çekmesi benim için zor <laughs> oluyor birazdan. Alışmamışım. Equipment'im de yok yani. Şeylerim de yok benim. Kamera ceple çekiyorum, cep telefonuyla. Arkadaşlar bu benim son çekim. Benim eve yaklaştık. Bu da böcek oteli diyorlar burada. Insekten Hotel, böcek oteli. Bunlardan bak kışın gelmişken şu delikler hepsi kapalıydı. Yani buralarda yabani arılar vardı. Hepsi çıkmış. Ve şimdi yabani arılar önünde uçuyor. Şöyle önünde uçuyorlar. Yuvaları yani. Bakın şurada daha çıkmamış ya da yeni yapmışlar var. Yani bunları üstü kapalı olanlar içerisinde yumurta koyup üstünü kapatıyorlar. Ya şurada bakın. Bunlar yabani arılar. Bal arısı değil. Onlar için böyle otel yapmışlar. Bak şurada üstler hep kapalı. Bunlar daha doğmamış. Ve üstte bir tane sarı var. O taze, yeni yeni yapılmış. Yakında öbürler de çıkarlar. Çamurla kapatıyorlar. Bak şurada bir tane arı içerisinde bile. Bakın. Ne? Evet.